Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ferdi Sökmen. Kanalımızın ismi Reti Gang. Anlamı da şöyle, daha önceden bende bir 131 daha vardı, oradan retro, reti falan diye öyle düşündük. Yeni bir proje düşündük. Hani çocukluk hayalimdi, yapmak istedim. Yani biliyorum beni bayağı bir yoracak, farkındayım. Ama hani önemli olan da zaten öyle düzgün arabayı alıp ufak tefek bir şeyler yapıp da değil. Zaten şöyle yabancı ülkelerde hani bir şeyler yapıldığı zaman arabanın üstüne değer biniyor. Bir şeyi değişti falan tarzında. Bizim memlekette işte yok şu değişen, yok bu değişen, güneş yanığı oluyor. Adam işte diyor bu boya istiyor. Ondan sonra boyatınca da bu boyalı diyor. Ya benim niyetim işte sıfırdan toplayıp yani torunlarıma kadar kalacak bir araç. Daha tabii hani kanala düzgün bir şey olursa oturturursak daha sonraki projelerde illaki olacak. Aracım 83 model T-Stop. Onun harici bir tane daha binek normal kendi aracımız var. E90. Tabii onun da ileride hani videoları gelecek devamı. Size hani elimizden geldiğince ne nasıl yapılır, nasıl sökülür, nasıl edilir onu anlatmaya çalışacağız. Hani nelere dikkat edilir. Tabii hani illaki kendi kusurlarımız da olacak, bilmediğimiz etmediğimiz şeyler. Siz de onlara hani söylersiniz böyle böyle diye. Yani biliyoruz illaki kötü yorumlar gelecek, iyi yorumlar gelecek. Daha önceden de yapmış olduğumuz yani ilk arabamız var. O da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz ona da. Size daha kapsamlı, daha güzel videolar çekmek için hani kanala böyle destek olursanız seviniriz. Yani sonuçta burada bir emek var, bir para harcanıyor. Yani bir 131 deyip geçiyorsun, Tofaş diyorsun ama sonuçta bunun maliyete vurduğun zaman yüksek rakamlar çıkıyor. Ya bizim artımızda ne? Hani kendimiz sanayide yetiştik. Eşimiz, dostumuz, çevremiz çok şükür bayağı bir var. Bulunduğumuz yerde İzmir. İzmir'de yaşıyoruz. Dükkanımız var. Otoelektrik dükkanımız var Ata Sanayi'de. Zaten daha sonradan videolarda falan dükkanın falan videosunu da çekeceğiz. Onları da takip edersiniz, gelirsiniz, çay, kahve, sohbet, muhabbet olur. Size kısaca aracı tanıtayım. Böyle kendi yani benim aldığım adam da 8 senedir falan duruyordu. O da bizim sanayiden bir abimizdi. Yaklaşık onda 8 senedir var. Ben ilk olarak istedim bunu. Vermemişti o zamanlar bana. Sonra şu kapı kolları bunun nikelajdı. Ben 131 aldığım zaman istedim. Vermedi. İşte öyle gel zaman git zaman istedim vermedi falan filan. Araba oldu. Aldık ettik. Sonra geçenlerde işte dedi böyle böyle satacağım. Oturduk işte bir sohbet muhabbet falan filan anlaştık. Aldık aracı. Aracı çekme belgeli yaptık. Rengi falan değişeceği için.
Aracın da genel durumu tabii ki kasası bayağı bir yorgun. Çünkü abinin genelde kullandığı şeyi buradan işe gidip gelmek. Bir de kendisi hani av merakı var böyle. Dağa taşa çıkartıyor arabayı. Arabanın genel olarak yani aklına gelebilecek her şeyi değişecek. Yani dört kapısı, tavanı, kaputu, tabii bunların hepsi orijinal olacak. Ve hani biz bu projeye başlamak için 2 aydır bir düşüncemiz vardır. Yani düşüncemiz var. 2 aydır hani düşünüyoruz. Yapalım mı yapmayalım mı falan filan. Hani bir ara hani yıldım, parça arıyoruz, bulamıyoruz, zor. Hani bu parçaları da gidip de yan sanayi koymak da istemiyoruz. Yani şimdi 4 tane kapı diyorsun. Adam biri 4000 lira veriyor, biri 2000 lira veriyor. Değişiyor. İşte bütün parçalarını topladık. Hani bir ilk önce dedik ki parçaları var mı? Bulunabilir mi? Ve parçalarının siparişini falan verdik. Onlar da haftaya elimize ulaşacak. Onların da zaten detaylı bir listesini falan, onları da ileriki videolarda olacak. Zamanla hepsi denk gelecek. İşte arabada şu an değişecek olan şeyler: 4 kapımız değişecek. Orijinal Hopar. Çamurlukları değişecek. Kaput değişecek. Ön paneli değişecek. Arka çamurluğu değişecek ve bu arka çamurluğun orijinalini bulmak yani cidden büyük sıkıntı yok. Yani düne kadar İzmir Karabağlar'da hani arabalar böyle ganiydi. Ödemiş'te falan ama hepsi hurdaya gitti. Kalmadı bu ÖTV'den dolayı. Yani çıkmasını bulamazsın. Orijinalinin sıfırını bulmak çok mesele. 2 aydır uğraşıyoruz, sonunda bulduk. İstanbul'dan bir abimiz var. Sağ olsun o yardımcı oldu. Şöyle arabanın ilk önce kaporta aşamalarını çekeceğiz. Tabii çekmeden önce şöyle bir şey var. İlk önce arabanın komple içini dışını her şeyini sökeceğiz. Atıyorum misal vereyim. Şu göğüslüydü, bu koltukları, şeyi içi, şanzımanı, motoru hepsi inecek bunların. Ondan sonra tabanı, halısı, her şeyi A'dan Z'ye sıfırdan sökülecek. Yani bir nevi şöyle, biz bu arabayı komple sıfırdan yapacağız bir nevi. Hani bu bizi bayağı yoracak. Siz de söyleyeceksiniz zaten. Hani değer mi, değmez mi? Şöyle bir şey var. Şimdi ben hani tahmini aklımda gidecek rakamlar 20 bin ile 30 binin üstünde olacak. Ha diyebilirsiniz işte 20 bin liraya 30 bin liraya verip gidip hazır yapılısını alın diye. Ama şöyle bir şey var. Hani bu emek bir heves, bir aşk, yani bir uğraş. Hani biz öyle dışarıda sağda solda itlik kopukluk yapan insanlar değiliz. Hani bizim de bir nevi hobimiz. Zaten bunu izleyen insanların çoğu da hani bilir, yani anlar az çok.
Yani o kadar parayı gidip verip de direkt almaktansa bir şeyleri kendi emeğinle, mücadelenle yapmak her zaman başka. Ki hani böyle bittikten sonra böyle oturup hani gezmek bile değil, izlemek bile çok başka bir şey olacak. Yani böyle eski aracımın videolarına bakıyorum, toplanan arabalara bakıyorum. Hani yaşım genç olabilir ama yani cidden ben çocukluğumdan beridir sanayinin içindeyim. Hani çok şükür bugünlere gelebildik. Hani bir şeyler başarabildik. Hani şimdi diyeceksiniz abi bu aldı. Yarın öbür gün yılacak. Ama bana zaten ben bunu almadan önce bana herkes dedi işte yapamazsın, edemezsin, olmaz. Öyle kolay değil mesele. Ama gel gelelim biz işte zoru başarmayı seçtik. Öyle gidip de alıp da hemen hazır arabayı 3-5 bir şey yapalım kafasında değiliz. Arabanın da genel olarak durumunu zaten size açıkladım. Şöyle bu arabanın test stopunu bulmak mesele açıkçası. Yani yuvarlak var. Birazdan videonun sonuna doğru da böyle bir ufak kesit koyacağız size. Yani bunların yuvarlak olduğuna bakmayın. Arkada orijinalinden test stop. Bir de 1600 motor. Değerli bir motor. Motorunu da sıfırdan kendimiz toplayacağız ve hani kendi işimizde olduğu için elektrik, klima. Üstüne hani niyetimiz klima da asmak. Tabii rengi falan değişecek. Parçaları falan değiştikten sonra işte bir boyaya girecek komple. Boyadan çıktığı zaman tabii boya sürecinde, kaporta sürecinde motorunu hazırlamaya çalışacağız. Onları da tabii hani her şeyini zaten aşama aşama göğsünü, motorunu, sökümünü hepsini kısa videolarla elimizden geldiğince size sunmaya çalışacağız. Bu aşamada hani bize destek olup yanımızda olursanız tabii seviniriz. Çünkü sonuçta hani bir para harcanıyor, bir emek var ortada. Hani sadece sizden isteğimiz öyle bir şey değil. Alta bir abone tuşu var. Ona basmanız sadece açıkçası. Hani tabii kötü yorumlar olabilir veyahut da eleştireceğiniz yerler de olabilir. Aa şunu şöyle yapın dediğiniz yerler olduğu zaman da hani biz de düşünürüz, aa doğru diyor. Çünkü hani bunu benim sohbet ettiğim insanlardan mesela 60 yaşında 70 yaşında dayı da var bunun hastası olan. Yani mesela diğer arabamda yürüyordum, adam durduruyordu, kaç model sohbet ediyorduk falan. Yani güzel bir duygu. Bu duyguyu tekrardan hani yaşatmak istiyorum. Hani tekrardan bir arabamı yapıp bitirip güzel bir proje sonunda hani güzel bir İzmir turuna, bir kordon turuna çıkmak istiyorum. Kanalımızı içeriğini zaten size az çok anlattım. Yani bu işe de yeni girdik. Tabii ki hani bu ilk videomuz, tabii ki kusurlar oldu. Kanalımıza böyle güzel içerikler gelecek, eğlenceli içerikler gelecek. Bu ilk videomuz olduğu için hani tabii ki ufak tefek böyle amatörlükler falan illaki olacak. Eksiklerimiz olacak. Bunları hani tamamlamaya çalışacağız. Sizin de hani desteğinizi bekliyoruz açıkçası. Hani hobi, bir uğraş veriyorsun. Onun karşılığını almak da güzel işi.
Zaten aşağıdan Instagram adresini falan onları bırakacağım. Arada Kara Medya'ya çok teşekkür ederiz. Kameramanlığımızı yapıyor, bu saatlerde geliyor. Dediğimiz gibi de Atasanayi'de dükkanımız. Çaya kahveye de her zaman bekleriz. Aracınıza her türlü elektriksel klima işini de yaparız. Aşağıdan size zahmet bir abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.